Merhaba Emre tekrar.
Merhabalar.
Üçüncü bölümde biraz böyle resmi büyütelim istiyorum. Yapay zeka üzerine oldukça odaklandık ilk iki bölümde. Üç tane kuvvetten bahsetmiştin sen dünyada. Bu kuvvetlerden bir tanesi de demografiydi. Demografik değişim. Sayımız artıyor tüm dünyada ama demiştin.
Hı hı.
Afrika'da gençler daha fazla, doğum oranları daha yüksek. Avrupa ve dünyanın geri kalanı yaşlanıyor.
Özellikle gelişmiş ekonomilerde.
Gelişmiş ekonomilerde yaşlanıyoruz hep birlikte. Peki bu insanların yaşlanması ne demek oluyor? Üniversiteye gidecek olan insanların sayısının gelişmiş ülkelerde azalıyor olması demek. Nasıl bir şey öngörüyorsun burada bütün bu hareketlenmeler sonrasında Türkiye'de ve dünyada?
Hı hı. Ya bence bu son derece önemli bir konu. Yapay zeka o kadar gündemimizde ki bu böyle ikinci plana falan düşüyor ama ben ya bu kuvvetler, bu dinamikler birbiriyle eş zamanlı aslında şekillendiriyor yüksek öğrenimi. Çok basit bir denklem var. Çok kitabi, çok kabaca 1750 sanayi devrimi, 18. yüzyılın ortası. Sanayi devriminden bugüne kadar yüksek öğrenime ne oldu? Sanayi devriminden 1950'ye kadar, 1950'den sonra bir daha büyük ivmelenme, İkinci Dünya Savaşı sonrası dünyadaki ekonomik, demografik büyük büyüme anı o da. Birincisi 1750'de, ikincisi 1950, iki büyük kırılma oldu ve bu iki kırılma da aynı istikamette oldu. Üniversite demokratikleşti. Hangi sosyal sınıfların üniversite eğitimi almaya imkan ve hakkı olması anlamında. Ne oldu? Daha fazla insan üniversite mezunu olabilir oldu. Daha fazla üniversite oldu. Eğitimin birim maliyeti düştü.
Evet.
Dolayısıyla biz 200 yılı aşkın bir süredir bir şeye alışığız. Üniversite açmaya, yeni program açmaya ve bir sonraki akademik yılda bir önceki akademik yıla göre daha fazla öğrenciye sahip olmaya. Tabii ki de bunun istisnalı dönemleri var. Her ülkede bu aynı değil.
Yok ama yüksek lisans doktorası yapan sayısı da arttı. Türkiye'de de öyle.
Bravo, ama kaba dinamik bu.
Üniversite sayısı da arttı. Evet.
Ve bizlerin tırnak içinde hani KPI'leri diyelim ki ölçülebilir çıktıları, eğer bir üniversitede çalışıyorsanız seneye şu kadar büyüyeceğiz. Hep büyüme odaklı.
Evet.
Yani kapitalizm zaten büyüme odaklı.
Tabii.
Peki ama iş oraya gitmiyor. Çünkü enteresan bir şey var. Konuşmamızın birinci bölümünde özeti geçerken dedim ki dünya nüfusu büyüyor. Bir sürede büyümeye devam edecek ama platoya çok yakın. Platodan sonra da gerileyebilir dünya nüfusu. Fakat büyüme her ülkede, her coğrafyada aynı olmuyor. Afrika kıtası gibi bir yerde genç nüfus artarken Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda ve hatta Türkiye'de çok hızlı bir doğum oranında düşüş ve bu doğum oranında düşüşü takiben de yaşlanan gri saçlı nüfus <laughs> diyelim <laughs> oluşuyor.
Yaşlanma. Evet.
Gri saçlı nüfusun üniversitede şu an işi yok. Dolayısıyla üniversiteyi tekrar kurgulayıp yaşam boyu öğrenme, ikinci, üçüncü kariyer için tekrar üniversiteye gitmek gibi bir yeni kültür oluşturmadığımız sürece üniversitenin tipik öğrencisi 17-16 yaşından minimum 20-25 yaşına kadar lisans, ondan sonraki yaş grupları içinde yüksek lisans dereceleri.
Ve doktora.
Dolayısıyla bu demografi küçülürse üniversitenin öğrenci sayısı küçülür. Demek ki eğer siz Amerika Birleşik Devletleri'yseniz, Avrupa Birliği üyesi bir ülkeyseniz, hatta Türkiye'yseniz ve bir anda büyülü bir düğmeyle biz sınırları kaparsak sizin öğrenci sayınız azalacak. Ve üniversitenin kendini finansal olarak, akademik çıktı olarak, yayınlar, araştırma olarak sürdürme potansiyeli büyüme değil, daralmaya girecek. Bu oluyor mu? Şimdi çok enteresan bir yerdeyiz. Bunun sancıları, artçı sancıları başladı. Hem de 80'lerde 90'larda başladı. Örneğin bugün Avrupa Birliği olan yapının içerisindeki üniversiteler bunu yaşadılar. Sonra büyülü bir çözüm geldi ve bu dinamiğin kendilerini nasıl etkilediğini unutmak lüksüne sahip oldular. Ne oldu? Biz gittik Hollanda'ya. Yani Türkiye'liler, Mısırlılar, Suriyeliler.
Çok serbest dolaşmaya başladı öğrenciler.
Evet, dünyada serbest dolaşım 1990'lardan sonra siyasi, ekonomik çeşitli sebeplerden olabilir ve karşılanabilir maliyet anlamında hale gelince siz demografisi azalan ve öğrencisizlikten boş kalması gereken üniversiteye gelişmekte olan ekonomiden gelen öğrenci oldunuz ve orayı kapadınız. Ve orada değil küçülme, değil aynı kalma, büyüme oldu. Türkiye'de de büyüme oldu. Üniversite sayıları arttı, üniversite mezunlarının sayısı arttı. Tamam, hepsinin kalitesi aynı değil, çeşitli problemleri var ama rakamsal olarak böyleydi. Şimdi gelinen noktada eğer siz nüfusu açık ara dünyanın geri kalanından daha hızlı büyüyen bölgelerden, örneğin Afrika'dan öğrenci çekmeyecekseniz önümüzdeki 20 yıl ve Türkiye Üniversitesiyseniz bence öğrenci probleminiz olacak.
Küçüleceksin yani.
Küçüleceksiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün sağcı bir iktidar var. Donald Trump'ın Cumhuriyetçi Partisi var. Göçmen düşmanlığı onun siyasi söyleminin ve pratiğinin bir parçası. İşte ne yazık ki öğrenciler tutuklanıyor. Üniversitelerle bir kavga var. Varsayın ki bu iklim 3,5-4 yıl daha devam etti başkanlık bitene kadar. 3,5-4 yıl içinde oradaki üniversiteler bir dakika ya bizim ne kadar çok ihtiyacımız varmış uluslararası öğrenciye diyecek. Hollanda'yı yakinen biliyorum. Hollanda'da gene sağcı bir koalisyon var. Üniversite eğitiminin ciddi bir kısmı uluslararasılaşmış. Lisans, lisans, doktora dereceleri ekseriyetle İngilizce. Bazıları hukuk, tıp vesaire hala Hollandaca. Şimdi bunların ciddi oranda Hollandaca olması ve yeni hükümetin yabancı öğrenciyi sınırlayıcı çeşitli politikaları söz konusu. Bir kızılca kıyamet kopuyor. Ne olacağı belirsiz. 2025 Eylül Ekim'inde çok iyi rankingi sıralaması olan çok muteber üniversiteler bir anda dönebilirler ve o zaman Türkiye'li bir öğrencinin oraya gitmek ya da Alman bir öğrencinin oraya gitmek sebebi ortadan kalkabilir.
Kendi dillerine dönebilirler.
Görün bakın bu olursa, ki olmaya çok yakın, müthiş bir finansal kriz içine girecek üniversiteler.
Nereye bağlamaya çalışıyorum bunu? Demografi aslında bir şeyi mümkün kıldı. 200 yıl aşkın bir süredir sürekli büyüyen üniversite. Üniversiteler bu modele o kadar alışıklar ki bu musluk kapandığında nasıl hayatta kalacağımızı bilmiyoruz. Belki devlet yardımına daha muhtaç hale geleceğiz. Belki araştırma çıktısıyla kendimizi var etmek den başka çaremiz kalmayacak öğrenci sayımız azalırsa. Belki market consolidation olacak. Yani bu kadar fazla üniversiteden daha az üniversiteye gideceğiz ve belli bir mantıkla eleğin üstünde kalan üniversiteler gene kalabalık ve büyüyen üniversite olacak ama bir kış olacak üniversitelere, kış gelecek diyelim ve hani birçok üniversite silinecek ya da yutulacak diğer üniversiteler tarafından.
Bir yandan ama bir avantaj da tarif ediyorsun. Yani buna kucak açan ülke ya da üniversiteler de ciddi bir fırsata kavuşmuş olabilirler.
Tabii. Evet. Ya ben kendi ülkemi mesela ya da Orta Doğu, yani gelişmekte olan ülke öğrencilerine, nüfusu hala büyüme trendinde olanlara çekici olmak demek.
Afrikalı öğrencilere mesela.
Bakın, her insanın zihni sonsuz bir potansiyeldir. O zihni siz aydınlatacak, ona rasyonel düşüncenin araçlarını verecek, bugünü, dünyayı, disiplini anlamak için araçları verirseniz o beyinden siz bir Newton, yeni bir Newton çıkarabilirsiniz, yeni bir girişim çıkarabilirsiniz. Dolayısıyla aslında bir katma değer yanı da vardır.
Tabii ki.
Akıllı kendine, beyni, potansiyeli kendine çekmenin. Eğer mesela diyelim hayal o ki Türkiye'de siyasi iklim barıştan yana, demokratikleşmekten yana bir rotaya girse, Türkiye'de yabancı öğrencinin burada olması, kültürel olarak ırkçılığın olmadığı, çoğunluğun iyi yönetildiği bir ülke olsa Türkiye, çekebilse, Türkiye pekala başkaları kapanırken, bana göre topuklarına sıkarken, yani Hollanda gibi bir ülkeye bakıyorum, şaşkınlık içindeyim.
Neden peki? Bunun yani o buradaki okuman nedir?
Ya çok.
Nasıl bir büyük değişim ya da kültürle ilgili söylediğim bir söz vardı arada kendi sohbetimiz sırasında. Kimden söyledim? Trump'ın danışmanından söylemiştin.
Evet, Steve Bannon diye bir yani onun çevresinde danışmanlık yapan, o siyasi partide önemsenen bir kişi var. Onun İngilizce bir lafı var. İşte politics is a downstream from culture diye. Yani kültürdeki değişim politikaya yön verir. Tam tersi değil gibi.
Evet.
Bu kendisine ait bir söz değil ama kendisi bunu çok hani sağcı siyasi iklim içinde çok kullandı.
Drucker'ın da meşhur sözü vardır ya, kültür strateji kahvaltıda yer diye. Hani böyle aslında kültürel kuvvetler ve büyük kuvvetler.
Ha. Çok paralel sanırım o da, evet.
Tabii yani Foucault tarafında da bilim tarihi açısından bu arada şöyle bir söylem var. Bilimin bireysel çabalarla kümülatif olarak lineer büyüdüğü savını reddediyor. Bunun yerine diyor yeni gelen Katmanlar vardır ve eski katmanın bir kısmını örter. Gerekli ve lüzumlu şeyleri de örter bazen. Yeni bir söylem tipi olarak ve yeni bir sohbet alanı açar. Yeni bir episteme kurar. İşte ne bileyim 18. yüzyılda, 18. yüzyıla kadar canlılık diye bir şey konuşmuyormuşuz biz mesela. Canlılık ve biyoloji disiplini oralarda açılıyor ve onu açıldığı anda da yeni bir söylem alanı olduğu için bu eski biyolojinin alanına giren şeyleri kapatıyor. Bazılarını kapatıyor. Ve kendi yeni bir söylem alanı açmış oluyor.
Yani siz şimdi de öyle bir dönemden geçiyoruz benzetmesi. Evet.
Olabilir diye düşünüyorum. Yani
Soruya bağlayayım. Yani benim hissettiğim şu, kendi topuklarına sıkıyorlar dedim. Gelişmiş ülkedeki üniversiteler, kurumlar, siyasi erkler. Neden? Çünkü işte göçmen karşıtlığı, uluslararası öğrenci karşıtlığı, İngilizceleşmiş bir müfredatı ana dile çevirmek uluslararası çekiciliği bastırıyor. Ama işte Steve Bannon örneğini verdik. Yani bu Amerika örneğinde o siyasi hareket, yani yeni Cumhuriyetçi Parti, Trumpçılık, Trumpizm bir göçmen düşmanlığı üzerine kurgulanmış.
evet.
Sokaktaki gençlik kültürü, Amerika'daki kültür neyse siyasete o şekil vermeli. Biz ona cevap üretmeliyiz diyor ve Amerikan beyaz erkeğinin kırılgan maskülinitesine bir cevap üretmek için bir şey söylüyor. İşte anti-woke bir üniversite eleştirisi yapıyor.
Elon Musk'ın da en büyük derdidir ya wokeizm.
Üniversiteye gitmeyin diyor erkeklere. Onun yerine Bitcoin alın, yatırım yapın, vücudunuza, sağlığınıza önem verin, şöyle yapın. Yani böyle yepyeni bir kültür önerisi, önermesi. Yani sokaktaki kültürü görüp siyaset yeni bir cevap üretmeye çalışıyor ona ve bir sebepten, hani o bugünün konusu değil ama bu uluslararasılaşmaya düşman oldu şimdi.
Hı hı. Evet.
Ben bunu bize bağlayacağım. Yani bu gelişmiş ekonomilerin üniversiteleri uluslararasılaşmaya düşmanken, göçmene düşmanken diğer ülkelere, yani geriden gelen üniversite sayısı anlamında, yayın kuvveti sıralama anlamında, uluslararasılaşma anlamında Türkiye gibi ya Singapur gibi ülkelere bir fırsat kapısı açılıyor.
Peki kültür ona müsait mi? Yine kültürden gidelim. Evet, evet, evet.
Bizim açımızdan soruyorsan bunu, kesinlikle değil. Ya Türkiye'de hiçbir şey şu an müsait değil. Siyaset değil, demokratik bir gerileme söz konusu, inanılmaz boğucu bir iklim söz konusu, ekonomik volatilite söz konusu. Şu an çekici değiliz. Ama hayal o ki dedim ya, yani öyle bir yeni bir rotaya Türkiye yelken açsa bir anda aşırı çekici olacak. Yani Afrika için de çekici olacak, Orta Doğu için de çekici olacak. Bakın yani o günleri <laughs> görebilirsek keşke. Avrupa için de çekici olur. Ama bu büyük resimde kısa bir şey olur. Yani büyük resimde şu var. 2100'e 2150'ye geldiğimizde işte iklim değişikliğine göre bu tarihi ileri geri öteleyebiliriz. Nüfus kırılmaya başladığında üniversitelerin boşaldığını görmek istemiyorsak şu yayını yapan iki kişinin tekrar üniversiteye gitmesi gerekiyor.
Bir kere gitmiyor olmamız lazım üniversiteye.
Ben gidiyorum bu arada.
Ben de gidiyorum bu arada.
<laughs> Evet, değil mi? Biz gidiyoruz. Biz iyi örnekleriz biz de.
Ben de evet, Executive MBA yapıyorum şu anda.
Evet.
Evet ama yani kendini yeniden kurgulamak, yaşam boyu öğrenme için tekrar geri gidiyor olmamız lazım. Ama ikimiz de şunu biliyoruz. Biz Türkiye ortalaması ve gerçekliği için ayrıcalıkları olan şanslı insanlarız. Kendimiz de çok çabalıyoruz bir şeyleri yapmaya ama biz istatistiki olarak ihmal edilebilecek bir rakamız.
Doğru.
Benim kastettiğim şey ne?
Bunun bir topluca bir, yani büyük bir hareket oldu.
Bravo, neredeyse kurallaşmış olarak eğitime sürekli geri gitmek.
Evet. Evet.
Eğitime, yaşam da uzayacak bu arada, öyle gözüküyor. Eğitime sürekli geri gitmek üniversiteye yeni bir sebep verebilir.
Evet.
Ama bizim sanayi devriminden ve daha sonra 1950 büyük hızlanmadan sonraki modelimiz olduğu gibi kalırsa öğrencisiz kalacak. Ödeneksiz kalacak. Toplumsal önemi azalacak demografik değişimden dolayı.
İşlevsiz kalacak. Tabii. Bir de işlevsiz kalacak yani.
Anlatabiliyor muyum? İşte o bir önceki bölümümüzdeki konuyla ilgiliydi.
Evet. Peki sen nasıl bir şu anda kendi bulunduğun noktada üniversitenin içerisindesin ve aslında ben seni duyduğumda ben de benzer bir taraftayım. Çok güzel bir şey var burada, heba olmaması gerekir diyorsun. Üniversiteyi aslında kucaklıyorsun ve biraz daha korumacı yaklaşıyorsun.
Hı hı.
Aslında üniversite, pro üniversitesin yani üniversite adına, üniversite için varlığının önemli bir kısmı.
Hı hı. Şüpheci iyimserlik.
Evet.
Skeptical optimism. Yani şüpheci iyimserlik.
Evet.
Ben demografide de, yapay zekada da, siyasi iklimde de, üç büyük konuda da şüpheci iyimserliğim var.
Nasıl bir...
Siyasette dünya içinde, Türkiye içinde rüzgar tersine dönebilir. Bu sarkaç her zaman bu şekilde hareket ediyor. Aslında bunun içinde bulunduğumuz ekonomik modelle de bir ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Ayrı bir tartışma. Teknolojide AI için çok ciddi riskler var. Biz hep ölçme, değerlendirme, ehliyetlendirme söylüyoruz. Potansiyel de var. Demokratikleştirme potansiyeli de var vesaire. Demografiye gelelim. Orada da aynı şekilde üniversite kurgusunu yaşam boyu öğrenmeyi artık slogan olmaktan çıkarıp fiiliyata dönüştürmeyi başarırsak üniversite devam edebilir. Ve evet haklısın, ben üniversiteyi kucaklamak istiyorum ama burada çok subjektif bir şey var. Benim hayatta önemli bir yeri var. Çünkü ben öğrenmekten, meraktan bir drive alan, yani ondan bir itki bulan bir insanım, enerji bulan bir insanım. Ama herkesin de böyle olmadığını farkındayım.
Doğru.
Yani şu sohbetten çıktığımızda üniversite çoktan öldü, uzatmayın bu işi diyecek argümanlar da görebiliriz.
Tabii.
Yani öğrenme artık asimetrik, decentralized. Siz yani ölmüş dinozor, yani siz dinozorsunuz artık, yani müzeliksiniz diyen bir bakış açısı olduğunun da hakkını verelim. Hani.
Böyle işlev kaybı yaşayan şeyler oldu. Bu bahsetmiş olduğun geçmiş dönemdeki kırılımlarda hiçbir şekilde artık yeni dünyada işi olmayan, işlevi olmayan bir takım yapılar oldu. Yapay zekayı bunlar içerisinde tabii ayrı bir yere belki de koymak gerekiyor. Çünkü diğerlerinden farklı, gerçi diğerlerinden farklı da değil yani. Sonuçta hep insan zihni bir şeylerle etkileşim içerisinde kendini dönüştüren, büyüyen bir yapıya sahip.
Buradaki bu etkileşim bizi nereye doğru götürecek? Hani demiştim ya 3. bölümde insan olmanın tarifini konuşmak gerekirse. Burada Foucault açısından yine bakacak olursak bu yeni alan bize bazı şeyleri, yeni, daha önce konuşmadığımız şeyleri konuşma imkanı da veriyor. Daha önce hiç dert etmediğimiz yeni şeyleri görebilir hale gelebiliriz ya da daha çok konuşmamız gerekebilir. Böyle bir takım alanlar görüyor musun? Yani şu andan itibaren daha önce o kadar dert etmiyorduk bunu ama bizim artık şunu da dert etmemiz gerekiyor dediğin bir şey var mı?
İki tane şey benim bu yapay zeka ve değişen insan tanımı diyelim meselesinde benim kafama çok takılıyor, ona çok mesai harcıyorum. Bir tanesi şu, doğrusuyla yanlışıyla ki ben biraz eleştirel taraftayım. Modern kapitalist sistem yaptığınız işin sizi tanımlayan temel şeylerden biri olduğu bir sistem. İngilizce'de buna work as self-realization deniyor.
Evet.
Yani mesleğim, işim beni tanımlayan en temel şey. İnancım, toplumsal cinsiyetim, şu bu onlar da var ama hani esas benim mühendisliğim mesele. Peki şimdi AI sonrası dünyada ne olacak? Yani daha az çalışacaksak birçok beceriyi yapay zekaya, belki AGI, General Artificial Intelligence, genel yapay zekaya ihale edeceksek o zaman iş hayatımızda bu kadar temel rol oynamayacak galiba.
Devredeceğim.
Değil mi Sam Altman diye soruyorlar bu arada. Tabii canım oynamayacak. Bu ne kadar özgürleştirici bir şey. O zaman işte sanatla, yaratıcılıkla kendimizi başka şeylerle tanımlayacağız. Daha güzel, yıllarca eleştirmediniz mi bunu?
Evet.
Diyor. Çünkü benim kafamı çok kurcalıyor. Çünkü kurcalama sebebi de şu, bu sancısız olamaz bu dönüşüm. Birincisi bu. İkincisi Gen AI'ın
Boşta kalınca ne yapacağım ben diyorsun yani. İnsanlar ne yapacak yani?
yani faydasızlık hissi, bir hani psikolojiyi bu kadar bilen insanın önünde tereciye tere satmak istemiyorum ama çok önemli bir sıkıntı.
Estağfurullah. Doğru.
Yani faydasız, işe yaramaz hissetmek bir sorun kaynağı bence. Dolayısıyla hani buna bir cevap üretmek zorunda kalacağız. Bence üretebiliriz de biraz hızlı gidiyor işler. İkinci mesele, çok sevdiğim bir tarihçi, aynı zamanda bir düşünür. Yuval Harari'yi sıklıkla dinlerim, okurum. Yani her söylediğine katılmam ama bazı bakış açılarını çok zihin açıcı buluyorum. Onun takıldığı bir şey var bu yapay zeka ile ilgili. Beni de kazandı o argümanla. Konuşmayı, iletişim kurmayı böyle yapmaktansa şöyle yapmak, yani yapay zeka üzerinden yapmak insan olma haliyle ilgili çok temel bir şey ortadan kaldırıyor. Yani dil gerçekten varlık bilinciyle organik ilişkisi olan bir şey. Benim nasıl konuştuğum, hangi dili konuştuğum, içinde yaşadığım gerçekliğe verdiğim anlamla ilişkili. Bununla ilgili davranışsal bilim, psikoloji, tıp, bir sürü yeni ufuk açıcı şey söylüyor bize. Yani yabancı bir dili konuşmak, o dilde konuşurken dünyayı farklı algıladığınız, beynin farklı yerlerinin çalıştığı, başka bir dili konuşurken farklı yerinin çalıştığı falan.
Yani ben alayım da bir yapay zeka aracıyla konuştuğum anda başka bir dile çevrilsin, aynı şey değil.
Aynı şey değil. Kaldı ki Ben bu programa gelirken ne anlatmalıyım ChatGPT dersem ve bu benim normalimse bunun bende yarattığı fizik, psikolojik, fizyolojik tatmin, değişiklik aynı olmayacak gibi bir noktası var Harari'nin.
Olmayacak tabii.
Ve dili outsource etmek aslında algoritmanın senin konuşma tarzını önermesi ya. Sen algoritmanın gördüğü gibi görmeye başlayacaksın dünyayı. Yani belki düzgün ifade edemiyorum ama yani dil ve iletişim becerisini bunu da bayağı iyi yapan, seni bayağı iyi taklit eden bir şeye vermek böyle bir bende bir şey yaratıyor yani. Burada bir sıkıntı var ya falan gibi. Yani en çok takıldığım o yeni insan olma haliyle ilgili. Çok garip bir yere gidiyor iş. Yani işte General şey neydi? Universal Basic Income, UBI. Evet. Genel geçer maaş. Yapay şirketler, yapay zeka şirketleri o kadar kar elde edecek ki biz bunları vergilendirip size sadece TC kimlik numaranız olduğu için ayda X bir rakam para vereceğiz. Siz isterseniz bunun üzerine gig ekonomide çalışacaksınız falan. Ya böyle şeyler düşünüyoruz ya, bir taraftan heyecanlanıyoruz. Sonra Daron Acemoğlu'na bakıyoruz. Bilim Akademisi kendisini konuk etmişti pandemi sırasında. Ondan sonra da bu konuda yayınlar ve konuşmalar yaptı. Onun ve meslektaşlarının Amerikan emek piyasasında otomasyonla ne olduğuna dair çalışmaları var. 1980'e kadar teknolojinin yok ettiği iş ile yarattığı iş aşağı yukarı muadil. Yani tarım arazisine traktör geldiği zaman oradan göçüp İstanbul'a gelen kişi dolmuş şoförü olabiliyor. 1980'e kadar böyle. Amerikan emek piyasasında. Peki Amerikan emek piyasasında 1980'den sonra teknolojinin yok ettiği iş kadar iş üretiliyor mu? Hayır, makas açılıyor. Ve AI yepyeni bir kırılma yaratıyor gibi gözüküyor.
Daha büyük de bir makas olacak gibi de gözüküyor.
Tamam. Dolayısıyla biz evet, eğer yani biz o zaman gig ekonomiye işte Universal Basic Income'a geçeceksek azıcık hızlı olmamız lazım.
Hem varoluşsal bir makas aynı zamanda.
Yani bence çok hızlı olamayacağız.
Çok güzel.
Hani biraz sancılı bir süreç bekliyorum açıkçası.
Harika. Ben de aynı tedirginlik ve şey içerisindeyim açıkçası.
Yani hem heyecan hem tedirginlik, böyle bir garip hal.
Evet. Ya tarihin çok enteresan bir döneminde yaşadığımızı düşünüyorum. Çinlilerin benim çok sevdiğim, kötü anlamda kullanıyorlar bu arada. Zor zaman, ilginç zamanlarda yaşayasın diye bir bedduaları var. <laughs> Bu bedduayı şu anda yaşıyor gibi hissediyorum bir miktar. İlginç zamanlarda yaşadığımızı düşünüyorum. Bir sürü anlamda düğüm gibi bir şey yani. Tarihin düğüm noktalarından birisinde olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi
Son bir şey söyleyeyim mi bu?
olur.
Çağrıştırdı söylediğin. Yani konumuz eğitimdi ya.
Evet.
İnsan olma haline bağladık.
Üniversitede mi olur, başka bir formatta mı olur bilmiyorum ama eğitimin kendisinin değer kaybedeceğini düşünmüyorum. Çünkü tam aksine AI sürekli senin kendini yeniden kurgulamanı gerektirecek ya. Bunun bildiğimiz en temel aracı eğitim.
Doğru.
Ha bu üniversitede mi olur, başka bir formda mı olur? Onu tartıştık seninle iki bölümdür.
Evet. Evet. Evet.
Ama
Öğrenme ve öğrenme ihtiyacı gibi bir şey değişmiyor.
bravo. Öğrenme ihtiyacının aracısı, öznesi, nesnesi ne olur değişebilir ama öğrenme ihtiyacı öne çıkacak gibi. Çünkü hani ben muhasebeci oldum. 35 yıl, 40 yılda muhasebecilik yapıp emekli oldum. Bitiyor. Hem emeklilik bitiyor.
Daha çok ve daha uzun süre öğrenmek gerekecek.
Hani evet.
Ve belki tekrar tekrar öğrenmek gerekecek. Dediğin gibi yaşam boyu öğrenme dediğimiz şey kurumsallaşacak.
Aynen. Evet.
Şu anda var yaşam boyu öğrenme ama bireysel çabalarla yaptığımız bir şey.
Evet.
Belki yaşam boyu öğrenmenin kendisi bayağı kurumsal hale gelecek.
Yani insan olma halinin temel bir şeyi sürekli bir eğitim ve kendini yenileme ihtiyacı olabilir mi? Yani yapay zeka bunu getirebilir mi?
Evet. Süper. Çok güzel bir noktaya getirdin. Çünkü ben de bir eklemeyle kapatacaktım programı. Bireysel olarak Emre nasıl öğreniyor'yu çok kısaca anlatmanı isterim.
Hı hı.
Yani çok öğrenmeyi seven bir insan olduğunu biliyorum. Tabii öyle detaylara girmeden ama öğrenen benim için mesela hala kitap okumak ve podcast dinlemek ve bir şeyleri kurcalamak öğrenme yollarından birisi. Senin için nasıl ilerliyor bu öğrenme yolculuğu?
Çok temel bir değişiklik gözlemliyorum kendimde. 2014 senesinde doktoramı bitirdim. 2025'teyiz. Çok bir zaman geçmedi. Benim öğrenme kaynaklarım ekseriyetle görsel işitsel olmaya başladı. Bunu curate etmeye, yani neyi izleyeceğimi ve dinleyeceğimi seçmeye ve boşa zaman harcamaya çok gayret gösteriyorum. Ve çok sağlam şeyler bulduğumu düşünüyorum. Bir podcast ya da bir YouTube kanalı ya da bir web sitesi veya blogdan bir şeyi ilk kez alıyorum, heyecanlanıyorum. Sonra derinleşmek istersem kitaba gidiyorum.
Anladım.
Halbuki ben raf geziyordum. Kitapçı geziyordum. Bir konuda bir araştırma yapmış kişiden sen bunu nereden okudun ya da senin eserindeki dipnotun ne deyip oradan buluyordum bilgiyi. Yani bilgiyi yazılı formdan da keşfediyordum ekseriyetle. 11 yıl falan önce yani.
Hı hı.
Şimdi daha çok sosyal medyadan, daha çok internetten, daha çok dijital dünyadan besleniyorum. Özellikle ilk adım için. Derinleşmek ihtiyacı hasıl olduğunda gene kitaba vesaire gidebiliyorum. Bir de bütün bu AI dönüşümler ayrı bir şey söyleyeceğim. Belki yaşım, hayatımda içinde bulunduğum dönemle ilgili insandan öğrenme öne çıktı benim için bir de.
Yani benim alanımda olmayan, disiplinimde olmayan birilerine, bir yere, bir network'e gidip temas edip onlar dünyayı nasıl görüyor ya kendimi maruz bırakıp oradan bir yeni bilgi ve bakma tarzı devşirme.
Senin perspektifini şaşırtan bir şeyle karşılaşıp, değil mi?
Evet, onu istiyorum. Aynen.
Böyle bir açılma yaşayacağını hissediyorsun. Öyledir ya.
Evet, İngilizce'de bir kavram duymuştum. Çok hoşuma gitmiş yıllar yıllar önce. Aha moment.
Hah, evet.
Ha, şimdi onu, evet.
Ha, biraz daha bunu kurcalayayım deyip mesela benim için de mesela davranışsal ekonomi o aha momentlardan birisidir.
Aynen.
Aa evet, insan tabii ki irrasyoneliz.
Evet. Ya orada sanki o nöron büyüyormuş gibi hissediyorum. Evet. Hani yeni <laughs> aynen.
Bambaşka bir şey değil mi? Bu farklı,
Nöroplastisite işliyormuş orada ve yeni bir bağ oluşturuyormuş gibi hissediyorum.
hiç göremediğin yeni şeyleri görebilir hale getiriyor seni. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Eğitim muhabbetin ilk konuğu sembolik olarak olduğun için çok önemliydi. Bunun da sadece sembolik değil, özü itibariyle de doğru olduğunu da gördüm şu anda. Gerçekten çok iyi bir ilk konuk oldun.
Çok mutlu oldum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. İlerleyen programlarda arada yine seninle buluşuruz diye düşünüyorum.
İnşallah yolu açık olsun.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.